Hepinize merhaba, Kolaçan'a hoş geldiniz. Yine çok eğlenceli ve sürprizlerle dolu bir video ile karşınızdayım. Bugün bu videoda keşke bizim de olsa ya da satılık değil midir acaba, bir tanesini de biz alsak diyebileceğiniz bir motosikletin kutu açılışını yapacağız. Yıllardır kutusunda durmuş, açılmamış çok eski bir motor. Biraz sürpriz olsun, ilerleyen dakikalarda ne olduğunu göreceğiz. Şimdi gidelim motorumuzu getirelim ve kutu açılışını yapalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Bu arada söylemeyi unuttum. Videoyu izlerken beğenmeyi ve abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Motorumuzu almaya gidiyoruz ama sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Kimle gidiyor motor almaya? Honda Tansoy yöneticisi Fethi Bey.
Selamlar.
Fethi Bey ile beraber motorumuzu almaya gidiyoruz. Sağ olsun bizim hem şoförlüğümüzü yapıyor hem de bu videoyu çekmemize vesile oldu. Çok güzel bir motorla tanıştıracağız sizi. Ne olduğunu söylemiyorum. Honda olduğu bariz belli ama bu açılışında biraz sürpriz olsun. Yola devam ediyoruz. Motor almaya geldik. Neredeyiz? Türkiye Milli Botanik Bahçelerindeyiz. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı. Burada böyle kapalı kutuda yıllarca beklemiş motosikletleri varmış. Biz de bunları almaya geldik. Bakalım nasıl bir şeymiş. Hazır mıyız? Ne yapıyoruz?
Hazırız, şimdi kepçeyle alacağız.
Kepçeyi ben kullanabiliyor muyum?
Kullanabilirsin.
<laughs> Gel biz içeride motorlara bakalım. Aslında çok fazla vardı. Bir sürü motor vardı. Birkaç tane kaldı burada. Diğerleri alındı götürüldü. Bunlar yıllarca kutuda kalmış böyle. Unutulmuş mu artık ne olmuş bunu sonra öğreniriz. Ama onlardan bir tanesi burada.
Tarım ve Orman ve Köy İşleri Bakanlığı diyor. Şu an Köy İşleri Bakanlığı değil herhalde adı.
Buraya sevk olmuş bu.
Sevk olmuş.
Tabii 10 tane.
Unutmuşlar mı? Ne olmuş bu?
Yani ihtiyaç fazlası ürün almışlar.
93 model ihtiyaç fazlası motosikletler böyle kutuda kalmış. 17 Türk lirasına motosiklet alınmış, kutuda duruyor. 17 lira ya. 93 yılında 17 liraymış. Ya çok iyi değil mi ya? He?
İki tane var içinde.
İki tane mi var?
Evet.
İkili ikili mi geliyormuş?
Tam ikili.
Yalnız şeye bak. Eski kasalara bak. Japon, Japon gel.
Bunların yanında bir de orijinal Honda çene açık kasklar vardı. Şu an burada ben onları da gördüm. 10 tane.
Onlar vermiyorlar mı?
Honda marka. İşte buradaki güvenlikler kullanacak onu.
Ha, kullanacaklar.
Tabii.
O da mı 93 model?
93.
Şaka yapıyorsun.
Tabii.
93 model kasları adamlara mı verecekler kullansın diye?
Fotoğrafını çektim, sana vereceğim onları.
Tamam, ekleyeceğiz. 93 model Honda marka orijinal kasları <laughs> personele verip kullandıracaklar mı? Bunu sonra konuşacağız.
Biraz bir geriye kaldır.
Tamam tamam.
Ha? Ha, bu işte istediğimiz. Gel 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 gel, rahat gel, serbest.
Tamam. Kaldır. Kaldır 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 kaldır. Gel. Gel. Deler mi abi? Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Tamam tamam. Çık.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin. Motorumuzu aldık, şimdi kutu açılımına gidiyoruz.
Kutu açılışı diyoruz ya, tam bir kutu açılışı olacak. Böyle ince sacdan yapılmış bir kutu açılışı. 93 model bir Honda çıkacak içinden. Orman Bakanlığı'na ait 93 yılında sadece 17 liraya alınmış bir motosiklet var. Açıyoruz bakalım içinden ne çıkacak. 93 model 0 kutusundan çıkıyor Honda XL 185. Logoya ayrıca dikkatinizi çekmek istiyorum. Eski logo. Tertemiz. Eminim ki içinizden birçoğu acaba satılıyor mu? Varsa biz de alalım mı diye düşünüyordur. Çünkü ben aynı şekilde düşündüm. Direkt atladım ben de alayım mı diye. <laughs> Ben de çok istedim ama satılmıyormuş. Dediğim gibi zamanında 17 liraya almış Orman Bakanlığı. Honda Tansoy'da toplanıyor, temizleniyor. Orman Bakanlığı'na, yani bize, vatandaşa hizmet etmeye başlayacak. Kutu açılışımızın sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu motosikletler toplandıktan sonra bir test sürüşü videosu istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Sorularınız varsa yine yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen alttan abone değilseniz abone olabilir, kanalımızı destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.